Arkadaşlar merhabalar, Matematiklendim hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün yine üç soru seçtim arkadaşlar. üç sorumuzda mutlak değerle ilgili, biliyorsunuz mutlak değer A Y T'de de T Y T'de de çıkabiliyor. Ve e, önemli bir konu, yine e, üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü e, yine konularımız kaldırıldığı için mutlak değere önem verilebilir temel kavramlar arasında. E, sorularımız çok güzel arkadaşlar. üç tane soru seçtim. O üç soruyu hep birlikte bakalım yine. İlk sorumuzda ne diyor? İlk sorumuz arkadaşlar ilk başlangıcında bir e, mutlak değerle ilgili kuralımızdan bahsediyor. Diyor ki her x ve y gerçek sayıları için diyor, x artı y küçük eşittir x artı y ayrı ayrı, x eksi z de küçük eşittir x eksi y ve y eksi z diye parçalamış. Buna göre diyor a eksi üç, b eksi a ve b eksi kırk üçün mutlak değerlerinin toplamının en küçük değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yapacağım. İki özelliği de kullanacağım. İlk başta birinci özelliği şu şekilde kullanıyorum. İkisini alıyorum. İki mutlak değeri. Onların toplamını şöyle yazıyorum. A eksi üç, b eksi a küçük eşittir a eksi üç artı b eksi a. Niye bunu kullandım? Çünkü bakın a ile eksi a gidecek, tek bir ifade. B eksi üç küçük eşittir a eksi üç b eksi a. Gördünüz mü? Daha sade oldu. E, o zaman ben bunun yerine küçük olabilecek şekilde b eksi üç alabilirim. O zaman ifadem neye dönüştü? B eksi üç, b eksi kırk üç. Burada da ikinci kuralı kullanıyorum. Amaç b'leri götürmek. O yüzden de ne yapıyorum? İkinci kuralı kullanıyorum. Yani b eksi üç, bakın eksi var. Eksi b eksiyle çarpıyorum. Artı kırk üç küçük eşittir b eksi üç, b eksi kırk üç. X ve z gibi düşünüp böyle yazdık. Peki eksi b ile artı b birbirini götürdü. Eksi kırk üç artı kırk üç daha kırk oldu. E, mutlak değer içinde de zaten kırk diye çıktı. B eksi üç ve b eksi kırk üç. E o zaman bu toplamın alabileceği en küçük değer nedir? kırk. Yani cevabımız C seçeneği. Geldik diğer soruya. İfadelerinden diyor hangileri doğrudur? Birinci de x eksi iki ile x eksi sekizin en küçük değeri altıdır demiş. Şimdi mutlak değer en küçük sıfır olur. Eksi olamayacağından dolayı sıfır olabilir. O zaman şurayı sıfırlayan değerim nedir? Ya iki ya da sekiz. iki yazdığımda ne olur? Şurası zaten sıfır oldu. E, iki eksi ikiden sıfır oldu. Diğerinde de iki eksi sekizden ne oldu arkadaşlar? Eksi altı. Şurası da eksi altı. O zaman yazalım sıfır. Eksi altıda nasıl çıkacak? Artı altı diye. altıyı ekledik. altı oldu. sekiz yazdığımda şurası zaten yine sıfır.
Artı sekiz yazdım. iki, sekizden iki çıktı altı oldu. E yine altı. O zaman en küçük değerimiz altıdır. Doğru mudur? Doğru. O zaman birinci ifademiz doğru. Geldik ikiye. ikide ne diyor arkadaşlar? X eksi iki artı x eksi dört artı x eksi sekiz e, ifadesi de diyor yine en küçük değeri altıdır. Bakalım altı mı arkadaşlar? Onu bulacağız. Şöyle yapalım. Yine küçük değerler, yani o içe, içeriği sıfırlayan değerlerim ne? iki, dört, şurada da x eşittir yazalım da. Heh. X eşittir sekiz. Peki iki yazdığımda iki eksi iki sıfır. iki eksi dört <clears throat> eksi iki iki diye çıktı. iki eksi sekiz eksi altı altı diye çıktı. Oldu burası sekiz. dört yazıyorum. dört eksi iki iki. dört eksi dört sıfır. dört eksi sekiz eksi dört olur. Eksi dört de artı dört diye çıkar. E burası ne oldu? altı. sekiz yazıyorum. sekiz eksi iki altı. sekiz eksi dört dört. sekiz eksi sekiz sıfır. E buradan da geldi on. Arkadaşlar burada bilerek tek tek deneyerek yazıyorum ki o şeyi görün. E, en küçük değerimiz altı mıdır? Evet. Doğru. Geldik üçe. üçte ne diyor? En küçük değer altıdır diyor yine. Yazalım sıfırlayanları. iki, dört, altı, sekiz. Zaten biz iki ve dört, altı bunları yazmıştık. Tabii sekizi eklememiştik. iki yazdığımda sıfır, iki, iki yazdım eksi dört oldu dört diye çıktı. iki yazdım eksi altı oldu altı diye çıktı. E topladığımda on iki çok yüksek. dört yazdım iki, dört yazdım sıfır, dört yazdım iki, dört yazdım eksi dört artı dört diye çıktı dört. Buradan da geldi sekiz. altı yazıyorum dört, altı yazdım iki, altı yazdım sıfır, altı yazdım iki. Topladık yine sekiz. sekiz yazıyorum altı, dört, iki, sıfır. E ne oldu? on iki. Bakın yani küçük değerin altı olması imkansız. O zaman gitti. Cevabımız bir ve iki oldu. Geldik sonraki sorumuza. Ayşe diyor yeni öğrendiği mutlak değer konusuyla ilgili evde bir çalışma yapıyor. Ayşe mutlak değerli ifadenin içi negatif olmaz diyerek içi negatif olan tüm mutlak değerli ifadeleri pozitif olarak çıkartıyor. Bakın örneği x eksi y'yi x artı y diye çıkartmış. Yani hepsinin işaretini değiştirmiş artı olarak. Eksi x eksi y'yi yine x artı y diye. Y eksi x'i de yine x artı y, hep x artı y diye çıkartıyor. A ve B tam sayı. A'nın aralığı burası, B'nin aralığı da burası. A eksi B sekiz olduğuna göre A artı B'nin alacağı kaç farklı değerin toplamı Ayşe'nin bulacağı A artı B değerinden ne kadar eksik? Bir kere Ayşe bu değeri nasıl bulur? Onu bir bulacağım. E, A eksi B'yi Ayşe A artı B diye çıkartacak. Çünkü hep pozitif çıktığını düşünüyor. E bu da ne? sekiz zaten. Ayşe'nin bulduğu A artı B değeri sekiz. Şimdi geldi bizim yapmamız gerekeni. A eksi B sekiz ise ben bu eşitliği, yani mutlak değeri sağlayacak A ve B değerlerini bulacağım. Onları da toplamamı istiyor benden. Bakalım. Şimdi nasıl sekiz olabilir onu bulacağız. Şimdi A'nın aralığı eksi sayılar olduğu için eksi sekizden başlıyorum. Eksi sekize sıfırın e, farkı diyeyim. Eksi sekiz eksi sıfır eksi sekizdir. O da sekiz diye çıkar olur. Eksi yedi ile bir dersem eksi yedi eksi bir daha eksi sekiz olur. sekiz diye çıkar olur. Eksi altı iki. Eksi beş üç. Eksi dört iki. Sonra pardon iki değil ya dört. Burası artıyor, diğeri azalıyor. Buradan eksi üç. Eksi üç dersek beş. Eksi iki dersek altı. Eksi bir dersek yedi. sıfır dersek sekiz. Peki A eksi sekiz olabiliyor. Tamam ama B sıfır olamıyor. Eşitlik yok. O zaman bu gitti. Eksi yedi ile birde hiçbir sıkıntı yok. Hatta toplamlarında ne olur? Bu sırada toplamları da bulalım. Eksi altı. Eksi altı ile ikide de sıkıntı yok. Aralıkta topladık eksi dört. Eksi beş ile üç de aralıkta topladık eksi iki. Eksi dört ile dört de aralıkta topladık sıfır. Eksi üç ile beş de aralıkta topladık iki. Eksi iki ile altı da aralıkta topladık dört. Eksi bir ile yedi yine aralıkta topladık altı. Ama arkadaşlar sıfır ile sekize baktığımda B sekiz olabilir. Tamam. Ama A sıfır olamaz. Neden? Eşitlik yok. O yüzden bunu eledik. Toplayalım. Bakın eksi altı artı altı. Eksi dört artı dört. Eksi iki artı iki. Gitti. Toplamlarımız ne oldu? sıfır. E bizim bulduğumuz sıfır. Ayşe'nin bulduğu sekiz. Kaç eksik oldu arkadaşlar? sekiz eksik. Yani cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, mutlak değerle ilgili sorularımız bu şekildeydi. Kendinize çok dikkat edin. Videoları izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.